Fatih Saboviç yazdı. Temsilcimiz Fenerbahçe, UEFA Konferans Ligi çeyrek final ilk maçında perşembe günü Olympiakos'a konuk oluyor. İşte sarı lacivertli ekibin, Yunanistan'dan avantajlı dönebilmek için kullanabileceği en kritik noktalar ve rakibimizin zaafları. Fatih Saboviç, Özel Analiz. Türkiye'nin Avrupa'da tek temsilcisi konumunda kalan Fenerbahçe, perşembe akşamı Atina'da Olympiakos'la kozlarını paylaşacak. Oldukça çekişmeli geçen Yunanistan Ligi normal sezonunda yirmi altı haftada on sekiz galibiyet, üç beraberlik ve beş yenilgi ile kapatan Olympiakos, Şampiyonlar Grubu'nda play-off müsabakalarına da başladı. İlk dört maçta iki galibiyet, iki yenilgi aldılar. Kırmızı beyazlı ekip bu sezon son dönemdeki beklentilerin epey altında kaldı. Şu anda en önemli hedefleri olarak Avrupa var, toplamda normal sezonda rakip kalelere Yunanistan Ligi'nde elli sekiz gol atıp, yirmi dört gol yemişlerdi. Şampiyonlar Grubu play-off etabında ise şu ana dek Panathinaikos'a üç ila bir, A E K Atina'ya ise bir sıfır yenilip, Aris'i üç ila sıfır, Lamia'yı beş ila bir ile devirdiler. Ligin en değerli takımı K O N U M D A L A R ama Şampiyonlar Grubu play-off etabındaki sıralamada altmış üç puanla, altmış yedi puanlı lider P A O K on üç basamak ardında dördüncü sırada yer alıyorlar. Sezonun bitimine ise şu anda toplamda altı karşılaşmaları var. Liginin yüz dokuz milyon yedi yüz elli bin euro ile en değerli takımı konumunda olan Olympiakos, halen büyük maçları oynama alışkanlığını tam oturtabilmiş değil. En önemli yıldızlarından Y O K S U N L A R. Perşembe günü deplasmandaki ilk maça temkinli çıkmaya ve avantajlı bir skorla dönmeye çalışacak olan Fenerbahçe'nin iki büyük avantajı bulunuyor. Bunlardan biri şu, takımı bu sezon sırtlayan Fortounis ile Podence, cezalı durumda, bu tehlikeli hücum ikilisi, Kadıköy'deki rövanş mücadelesinde doksan dakikada görev yapabilecek. Temsilcimiz, geride rakibinin önemli silahlarını savunmak yerine ileride oyun kurabilme imkanı bulabilir. Duran toplardan her şeyi yapabiliriz. Diğer önemli avantajlarımız ise, rakibin defans göbeğinde bir türlü oturtamadığı istikrar ile duran toplardan Fenerbahçe'nin yakalayabilme ihtimali olan üstünlük olacak, akan oyun esnasında rakiplerine karşı tam bir Yunan takımı olup, savunma seti çekebiliyor Olympiakos, buna rağmen duran toplarda istedikleri etkiyi yaratamayabiliyorlar. Son dönemde Fenerbahçe'nin duran toplardan kurduğu hücum üstünlüğü bu mücadelede de tetiklenirse, temsilcimizin bu şekilde gol ya da goller bulması işten bile değil. En büyük K O Z L A R I M I Z üç isim olacak. Özetle Olympiakos karşısında Fenerbahçe'nin en kritik silahlarından üçü, büyük işlere imza atabilir. Edin Dzeko, rakip defansın ortasındaki iletişimsizlikten faydalanıp tehlike yaratabilir. Ancak en önemlisi de son maçlarda iyice form tutan Szymanski'nin merkezden oluşturabileceği hızlı hücumlar ile Fred'in araya sızmaları, diye düşünüyorum. Olympiakos karşısında maçın başındaki ilk baskıdan çıkıp kendi oyun anlayışını oturtabilecek bir Fenerbahçe için, dönem dönem oyunu rakip yarı alana yıkarak sonuca gitmek zor olmayacak gibi gözüküyor.